Merhaba arkadaşlar, İleri Matematik kanalına hoş geldiniz. Mikro Orijinal Yayınları TYT 2 denemesinin matematik sorularının çözümleriyle karşınızdayım. Eğer video hoşunuza gittiyse veya videodan fayda edindiyseniz kanalıma destek olmak adına abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmeyelim. Bu arada 10 ay gibi kısa sürede 3300 aboneyi aştık. Sizlerin büyük destekleriniz sayesinde 300.000 görüntülenmeyi geçtik. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Denemenin kısa bir analizini yapmak istiyorum. 11 tane soru biraz seçici olmuş ama bunun dışındaki tüm sorular tam ÖSYM tadında çok güzel sorular hazırlanmış. Muhteşem sorular. Hepsini birazdan çözeceğim. Buradan Mikro Orijinal Yayınlarının yazarlarını tebrik ediyorum. Evet, haydi sorulara geçelim. Değerli öğrenciler, birinci soru bir rasyonel sayı sorusu. Evet, satranç tahtaları verilmiş, kahverengi ve mavi. Bu satranç taşlarının puanları var. Hemen onlar üzerinden yazıyorum. 9 puan. Evet, buradan bu 5 puan. Diğeri evet şu 3 puan. Diğeri de 1 puan. Kahverengininkileri topladığımız zaman toplam 18 puan yapıyor. 18 puanımız yapıyor. Kahverengi de gözüken bir tane taşımız var. O da 5 puan. Onu da yazdım. 5 ama mavi taşın altındakiler gözükmüyor. Orada toplamlarını x diyorum ben onların. Ve bunların oranı 1 bölü 2 verilmiş soruda. Burası bunun, evet burada 9 kat var. O zaman 1'in 2'nin 9 katı 18. 1'in 9 katı da 9 yapar. Dolayısıyla x oradan 4 yapar. Yani puanlar toplamı 4 olan cevap cevap olacak. Hemen puanlarını yazıyorum. Evet, şıklara puanlarını yazıyorum. Evet, 3 puan. Şurası 3 puan A şıkkında. Evet, 5'e 1. Evet, C şıkkında 1'e 3. Burada da 9 puan var. Burada da 3 ve 5 var. Toplamları 4 puan yapan doğru cevap C şıkkı. Toplamları 4 puan yaptığından doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruda bir çarpma tablosu verilmiş değerli öğrenciler. 5 tane tek rakam ve bir tane çift rakam birbirinden farklı olacak şekilde. Dolayısıyla 1, 3, 5, 7, 9 tüm rakamlar kullanılmış. Dolayısıyla çarpımları 35 eden iki tane rakamımız bizim 5 ve 7'dir. Bir kere 5 ve 7'yi hemen şu kutucuklara, mavi kutucuklara yerleştirdik. Diğer taraftan 18 olacak şekilde ne olabilir? 3 ile 6 olabilir. Evet, geriye ne kaldı? Geriye 5 olması için burasının da 1 olması lazım. Bakın şurası 5 olduğu için. 1, 3, 5, 7 kullanıldı. 9 kaldı buraya. Dolayısıyla 9 ile 7'nin çarpımı 63'ü verecek birinci durumda. İkinci durumda burası şöyle olabilir. Evet, 18 olacak şekilde 2'ye 9 seçimini yapabiliriz. 3, 5 ve 7 aynen duruyor. Evet, diğer taraftan şurası 3 olur. Burası da evet 3 olunca da 7 kere 3'te 21 yapar. Diğer 1 ve 5 değişmiyor. Bunların toplamı da dolayısıyla 84 yapar. Doğru cevabımız D şıkkı değerli öğrenciler.
Değerli arkadaşlar, üçüncü soru bir mutlak değer sorusu. Evet, gördüğünüz üzere iki tane mutlak değer verilmiş. ABC çarpımının alabileceği en büyük değer sorulmakta. Evet, burada bir kere 4 eksi b'nin sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Mutlak değerlerin sonuçlarından bir tanesi. Diğerinde b eksi 3'ün de sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Buradan b'nin 4'ten küçük eşit. Aynı zamanda b'nin 4'ten küçük eşit. Aynı zamanda b'nin de 3'ten büyük eşit olması gerekir. Yani b 4'ten küçük eşit, 3'ten büyük eşit. Dolayısıyla b 3 olabilir veya b 4 olabilir. İki tane değerimiz var b için. İkinci mutlak değerde b 3 ise burası 0 olacağından c'nin de 3 olması gerekir. B3 ise c de 3. Evet, c'yi 3 bulduk, b'yi 3 bulduk. Şuraya 3 yazdık. O zaman burası 1 eder. Mutlak değer o zaman oradan mutlak değer, hemen birinci mutlak değeri de kullanalım. Birinci mutlak değerde 3 eksi a'nın mutlak değeri 1 olacak. Dolayısıyla buradan 3 eksi a 1 olabilir ya da 3 eksi a eksi 1 olabilir. Dolayısıyla a buradan 2 yapar ya da a buradan 4 yapar. Evet, birinci durumumuz bu. B3 için. B4 için ise B4 olunca, evet B4 olunca ikinci mutlak değerde B yerine 4 yazdık. O zaman 4 eksi C eşittir 4 eksi 3'ten 1 yapacak. O zaman 4 eksi C'nin mutlak değeri 1 yapacağına göre buradan iki tane durumumuz olacak. Yani 4 eksi C 1 olabilir veya 4 eksi C, 4 eksi C buradan eksi 1 olabilir. Buradan C 3 olabilir ya da C buradan 5 olabilir. C3 ve C5 olabilir. Diğer taraftan A değerlerini de birinciden bulalım. Birinci denklemde B yerine 4 yazarsam, B yerine 4 yazarsam o zaman birinci mutlak değerin sonucu 3 eksi A'nın mutlak değeri 4 eksi 4'ten 4 eksi 4'ten 0 yapar. Dolayısıyla 3 eksi A'nın mutlak değeri 0'a eşit olması için A'nın sadece ve sadece 3 olması gerekir. Dolayısıyla ABC çarpımının en büyük değeri soruluyor. En büyük değer nereden alır? En büyük değeri nereden alır? B'nin 4 olduğu değeri alıyoruz. Diğer taraftan C'nin 5 olduğu ve A'nın 3 olduğu değerleri alırsak, evet 3, 5, 4 ve 3'ün çarpımı buradan da 60 yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız değerli arkadaşlar E şıkkı olur. Değerli öğrenciler, dördüncü soru bir sayı sorusu. Evet, burada n faktöriyel tanımlanmış. N faktöriyel tanımı yapılmış. Rakamları çarpımı n faktöriyel şeklinde gösterebiliyorsa bu sayıya n faktöriyel deniyor demiş. 5 faktöriyel. 5 faktöriyel biz 5 faktöriyeli 120 olduğunu biliyoruz. 120'yi çarpanlarını ayırarak 3 tane rakam şeklinde düşüneceğiz. 6, 5, 4 olabilir ya da 8, 5 ve 3 olabilir. Biz 3 basamaklı en büyük sayıyla en küçük sayı arasındaki, evet diyor ki iki sayı arasındaki fark en fazla kaçtır? En fazla ne olabilir? 853 olabilir. En az da 358 olabilir. 358 olabilir. Bu ikisi arasındaki farka baktığımız zaman 495 olur. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı değerli öğrenciler. Şimdi soru bir sayılarla ilgili. A uzunluğunda seçiyorum. 5A. Her kapağı eşit. 3 kapağı da birbirine eşit verilmiş. 5A seçtim. Ve bu kapaklar üst üste geldiği zaman burada 5'te 1'i olmuş. O zaman o gözükenler AA oldu. Burası da 5A oldu. Dolayısıyla o 1,96'nın olduğu yerde 7A olmuş olur. 7A 1,96'ya eşit. Yani 196 santimetre. 196'yı 7'ye böldüğümüz zaman A buradan 28 elde edilir. A 28 santimetre. Devam ediyorum. 5A ne olur o zaman? 5A 140 santimetre olur. 5A 140 santimetre olur. Bu 5A'dan 3 tane vardı. Bakın 1, 5A, 5A, 5A 3 tane kapaktan oluştuğu için 5A'yı 3 ile çarparsam 140'ı 3 ile çarptığım zaman 420 olur. Dolabın tamamının uzunluğu 420 olur şuradan. Ve bizim 196 santimetre kullanıldığına göre 196'yı ben buradan çıkartacak olursam geriye kalan da x olacak. O da 224 olur. X buradan 224 eder ki doğru cevap A şıkkı. O da 224 santimetre. O da 2,24 metre olur değerli öğrenciler. Evet, doğru cevabımız A şıkkı. Evet, 6. soru tek çift sayılarla ilgili bir soru. Evet, bir orantı verilmiş. Orantıda içler dışlar çarpımı yapacak olursak buradan 6m artı 3n eşittir 4n eksi 4m. M'leri bir tarafta, n'leri bir tarafta toplayacak olursam 10m eşittir ne olur? Bakın m ne olursa olsun 10'la çarpımı çift sayı olacağından, 10'la çarpımı çift sayı olacağından buradan kesinlikle bildiğimiz bir bilgiye ulaştık. N çift sayı olmak zorunda. N çift. M hakkında bilgimiz yok. Evet, N'nin çift olduğunu biliyoruz. M hakkında bilgimiz yok. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman çift sayıdır? Evet, 2M, M ne olursa olsun çift sayıdır. M, N de çift sayıydı. Çiftten çifti çıkartırsak çift olur. Evet, birincisi çift olur. Her zaman çift olur diyordu. Birinci madde sağladı değerli arkadaşlar. M çarpı N. N çift sayıydı. M ne olursa olsun çiftle tekin ya da çiftle çiftin çarpımı yine çift olur. O zaman ikinci maddede sağladı. M artı N hakkında bilgimiz yok. Çünkü M'nin ne olduğu belli değil. Tek olursa değişir, çift olursa değişir. M artı N dolayısıyla üçüncü maddede Belirsiz. Tek de olabilir, çift de olabilir. Her zaman çift sayı olan 1 ve ikinci maddeler. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı değerli öğrenciler. Yedinci soru sayı basamaklarıyla ilgili bir soru değerli arkadaşlar. Evet, bir otelin odalarına numaralar verilmiş. Evet 3 kat var ve 1'den 5'e kadar da odalar var. Birinci katın numarası, ikinci de odanın numarası. Evet, birinci satırda kağıtta diyor ki birinci satırdaki oda numaraları ikinci satırdaki oda numaralarının toplamı birbirine eşit verilmiş. O zaman bunları toplayalım bakalım. Yani 1A artı AB, bunları bir topluyorum ben. Artı 1B eşit 35 artı BB. Bunları çözümleyecek olursam 10 artı A, 10A artı B. Buradan 10A, 10A artı 10 artı B, 1B sayısı. 35 artı 10A artı 10B artı B olur BB sayısı. Dolayısıyla birinci taraftakileri topladığım zaman 20 artı 11A artı 2B olmuş olur. Devam ediyorum. 35 artı 11B. Evet, burada düzenleyecek olursam 11A eksi 9B eşittir 15 olur. Biz A ve B'ye 1'den 5'e kadar değerler verip bu denklemi sağlatacağız. A'ya 3, B'ye 2 verdiğim zaman bu denklem sağlanır. Dolayısıyla A çarpı B 3 çarpı 2'den 6 yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı değerli öğrenciler. 8. soru bir bölünebilme sorusu değerli arkadaşlar. A, B, C, 5, D sayısı 4 ile tam bölünebilmekte diyor. O zaman bizim bu sayımız A, B, C, 5, 2 olabilir. Ya da A, B, C, 5, 6 olabilir. Neden? Son iki rakam 4'ün tam katıysa sayı 4 ile bölünür. Yani 52 ve 56 olduğu zaman sayı tam bölünür. Diğer taraftan rakamları toplamı hem 7'ye hem de 5'e tam bölünebilmekte. O zaman bunların 7 ile 5'in ekokunu alırsak 7 ile 5'in ekoku 35 yapar. O zaman rakamlar toplamı 35 olabilir. Evet, 35 olursa buradaki rakamlar toplamı birinci durumda burası 7, burası 28 olmalı ki 35 olsun. Fakat 28 olamaz çünkü A, B, C'ye 9, 9, 9 versek en fazla 27 eder. Dolayısıyla birinci durum olmaz. Birinci durum olmuyor. Neden? Çünkü 9, 9, 9 verdiğimizde bile 27 yaparken A, B, C'nin toplamı 28 yapamaz. İkinci duruma bakıyorum. İkinci durumda evet 5, 6 daha 11 yapıyor. O zaman buranın toplamı 35 yapması için 24 yapacak. A, B, C'nin toplamı 24. Tamam, peki. Şimdi sorunun devamına bakıyoruz. 5 basamaklı A, D, B, 3, C sayısı 11 ile bölümden kalan soru. 11'e bölünebilme kuralı artı eksi kuralıydı. En sağdan artı ile başlıyordum. Artı eksi artı eksi artı. Artıları topladığım zaman A artı B artı C olacak. Eksi D artı 3 olacak. D'yi de 5 bulmuş. D'yi de 6 bulmuştuk. Evet, D'nin yerine de 6 yazıyorum. Dolayısıyla ABC'nin toplamını az önce 24 dedik. 24 eksi 9'dan 24 eksi 9'dan 15 yapar. 15'i 11'e böldüğümüzde kalan 4'tür. Kalan 4. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı değerli öğrenciler. Evet değerli arkadaşlar, 9. soru bir üslü sayı sorusu. Evet, her katında 4 araç park edilebiliyormuş. Peki 9 katlıymış. Diğer taraftan 6 metrekare. Diğer taraftan 81 ilde 8 alışveriş merkezine yapılıyormuş bu otoparklar. Fakat her ilde 2 tane yapılacağı için ikişer tane yapılması istendiği için bir de 2 ile çarpıyoruz. Bunları üslü sayı şeklinde yazacak olursak 4 2'nin karesi, 9 3'ün karesi, 6'nın yerine 2 çarpı 3, 81'in yerine 3 üzeri 4 yazıyorum. 8'in yerine 2'nin kübü yazıp çarpı 2 diyorum. Evet, 2'nin kuvvetlerini düzenleyecek olursam 2'nin kuvvetleri 2 üzeri 7 yapacak. Üstlerini topladığınız zaman 3'ün kuvvetleri toplayacak olursam 3 üzeri 7 yapar. Evet, bunu düzenleyecek olursam 6 üzeri 7 olur. Tabanlar, üstler aynıysa tabanlar çarpıldı. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız 6 üzeri 7 yani D şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. 10. soru bir fonksiyon sorusu. Evet, bize bir denklem verilmiş. Demiş ki 3, evet, şuradaki denklemi düzenleyeceğiz. 3 3G2 eksi F2 eşittir G eksi K. G2 demek G'de x gördüğün yere 2 yaz demek. Hemen yazıyorum. 2 eksi K. Fakat bir de 3 ile çarpmamız istenmiş. Çarpı 3 eksi F2'yi de aynen yazıyorum buraya. F2 o zaman 8 eksi 3K eşittir G eksi K. G fonksiyonunda eksi K yazıyorum. Eksi K eksi K buradan. Evet, devam ediyorum. 3'ü dağıtacak olursam parantez içine. Buradan 6 eksi 3K eksi 8 eksiyi dağıtıyorum parantez içine artı 3K eşittir eksi 2K eksi 2K. Buradan 3K'lar gider. Eksi 2 eşittir eksi 2K'dan K buradan 1 olur. Doğru cevabımız dolayısıyla K değeri sorulmaktaydı. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar.